Evet arkadaşlar, ben Serhat Köksaldi, kanalıma hoş geldiniz. Florida Boca Raton bölgesinin birazcık daha ilerisi. üç Haziran iki bin yirmi dört. Şöyle güzel bir çiftliğe geldim. Ne zamandan beri ben böyle çiftlikleri araştırıyorum. Sizin de bilginiz olsun. Amerika'da asıl Amerikalılar böyle çiftliklerde, köylerde, kasabalarda yaşar. Asıl Amerikalıları veyahut da Amerikan kültürünü buralarda bulursunuz. Burası kar amacı gütmeyen, ücretsiz, bakabildiğiniz, gelebildiğiniz, görebildiğiniz bir yerdi. Ta ki bir zamana kadar. Burayı tekrardan satın almışlar. Burada Jordan hanımefendi diye bir hanımefendi vardı. Geçen hafta gelmiştim. Bana yardımcı olacağını söylemişti. Fakat o gün sağlık, memorial gündü. Yani sağlık günüydü. Ben de buraları bir gezerken, görürken, buralarda bazı araştırmalar ve buraları görmek istediğimden, merak ettiğimden dolayı ben buraları bir gezdim, gördüm. İleride İsraillilerin, orada İsrailliler bayağı kampa, gezginliğe çok bilgi toplamaya çok açtırlar. Yani çok yaparlar bu gibi şeyleri. Benim de bir atım vardı. Kırşehir'de Yukarı Homurlu diye bir köyde vardı atım. Fakat onu iyi besleyemedim. Fazla planlı programlı olmadı. Bir yere kadar bakabildim. Bir yere kadar ilgilenebildim. Sonra onu doğaya salıldılar. Urfa'dan gelmişti. Çok özel, çok akıllı bir attı. yedi sekiz yaşlarındaydı. Hatta daha da beslendi. Daha da büyümüştü. Böyle bu gibi şeyler çok önemlidir. Bunları ne kadar çok görüyorsanız, trailerlar, böyle taşımacılıkları ne kadar çok görüyorsanız o kadar iyi. Çiftliklerde olmazsa olmaz düzeltme, karavan gibi böyle güzel bir yavru taylar var. Buralar güzel bir bölge, güzel çiftlikler, çiçek yetiştiriciliği ve yeni yeni açılıma müsait olan bir yer. Benim sizlere nacizane tavsiyem ne olur? Burada arkadaşlar falan çalışıyorlar. Burayı... Thank you. Good night. Good night. Arkadaşımızın arabası buymuş. Böyle güzel Amerikan evleri de var. İnsanlar burada güzel güzel yaşıyorlar. Fakat birisi gelmiş burayı almış. Öyle söyleyeyim. Sizlere de biraz Amerika'yı, Amerikan kültürünü anlatmaya, göstermeye çabalıyorum. Çok güzel bir doğası var. Çok güzel vahşi doğa hayvanları var burada. Daha rahat yaşamak isteyenler, sakin böyle yaşamak isteyenler. Bakın burada tavşanlar var. Doğal tavşanlar. Gördüğünüz üzere öyle yolda yürürken gördüğümüz bir şey.
Evinizin önünde böyle dolandığını görün. Okay, I know. Okay. Ondan sonra böyle hani gezmedir, şey yapmadır. Bakabilirsiniz, edebilirsiniz. Sizler de gelip görmenizi tavsiye ediyorum ben. Daha sonra e, fazla da rahat çekemedim. Biliyorsunuz kameram, mameram vesairem yok. Bazen de hazırlıksız doğaçlama yapıyoruz bunları. So- Daha sonrasında da Miami yatırıma çok açık bir bölge. Downtown, Güney Amerika'nın en önemli bölgesi diyorlar. Dünyanın en önemli on noktasından bir tanesi Miami. Kesinlikle yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben buralara gelmeden, yerleşmeden önce bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Ama gelip kendim gördüğüm zaman anladım ki böyle bir şeyler var. Ve doğru. Böyle bir yerlerden başlayabilirsiniz eğer oralarda yapamıyorsanız. İleride sizlere kiralık evleri, ondan sonra satılık evleri, satılık arsaları, fırsatları, yatırım fırsatlarını göstermeyi çok çok istiyorum. Önemli olan sizlerin dolar üzerinden para kazanmanız. Dolar üzerinden asla borca girmeyin ama kazanç elde edin. Önemli olan bu. Bir akşamüstü Boca Raton'un yukarısında iyi bir bölgeler. Şimdilik bu kadar kısa küçük bir video olsun. Daha devamı gelecek. Keşke vaktim, zamanım olsa da daha çok sizlere gösterebilsem, anlatabilsem buraları. Şu anda bir saatliği yüz elli dolar para istiyorlar ya da yarım saat falan bir biraz on on beş dakika tur gibi bir şey. yetmiş beş dolar, yüz dolar bir para istiyorlar. Bilginiz olsun. Böyle bir yer. Gelip görebilirsiniz. Tavsiye ederim. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.